Selam. Bu bir düğün hazırlanma videosudur. Şu anda spordan geldim. Duşumu aldım. Ondan sonra o yüzden saçlarım ıslak. Saçımı kurutacağım ve saçımı böyle hani arkaya doğru yapıyorlar ya. Ben de birkaç kere yapmıştım. Arkaya doğru böyle ıslak saç görünümlü o makyajı yapmaya çalışacağım. E, şu an hani üstümde böyle bu da sanki gece elbisesi gibi ama şey direkt bunu geçirdim işte üstüme spordan çıktıktan sonra. Şu an cildime işte primer falan sürdüm iyice emsin diye bu videoyu başlatmadan önce. Bu düğün videosuna hazırlık olacak. Bu arada arkayı topladım. Artık buradan yansıyarak şeyi görmeyeceksiniz. O iğrenç çamaşırlarımı astığım benim neydi onun ismi? Askılığı görmeyeceksiniz. Toparladım bayağı bir odayı. Giyinme odamı ama tabii yine işi var. Neyse. Bana bakın siz, arkaya bakmayın. Buralara bakmayın. Önemli değil. O zaman bu arada şey saçım ıslak olduğu için saçımı acaba en son yapsam diye düşünüyorum. İlk önce makyajla mı başlasam? Bu arada düğün ne, düğün altıda galiba. altı buçukta başlıyor. Şu an saat iki buçuk. Böyle makyaj yap, hangi makyaj yapacağım konusunda bir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok hem de. Böyle bir kırmızı ruj mu sürsem diyorum kıyafetime göre. Bir kıyafetimi giyineyim o zaman. Birlikte karar verelim <laughs> falan diyor. Tabii ki de birlikte nasıl karar verelim? Birlikte karar vermeyeceğiz ama bir giyineyim, bir bakayım. Çünkü hiçbir fikrim yok. Çünkü mesela taşları almıştım ya, geçen kına videosunda çekmiştim. O taşları bir daha şimdi olmaz. Farklı renkli taşları takabilirdim ama şimdi o da olmaz. Diyecekler ki yani hani bu da full taş takıyor falan filan. Onu da geçtim. O yüzden daha böyle rujun belki dudağın ön planda olduğu kırmızılı falan bir makyaj yapabilirim. Bakacağım. Kahvemi içiyorum. Biraz uykum var. Çünkü dün gece, şimdi ondan önceki gün kınadaydık. Ondan sonraki gün bir konser, Sertab Erener'in konserine gittik. Ondan dün yani. E, bu sabah da erken kalktım spora gideyim. Sonra ardından duşa gireyim falan diye. O yüzden cidden biraz yorgunum. Şimdi kıyafetimi giyineyim. Makyajıma bakalım, olur mu? Elbisemi giyindim. Şöyle geri gideyim. Böyle bir şey. Şimdi diyeceksiniz ki diğer elbise daha güzeldi. Gerçekten buradan o kadar iyi görünmüyor bu arada. Ama fotoğraflara eklerim, görürsünüz. Bu arada şey bayağı bir transparanmış, ben fark etmedim. O yüzden içime bir astar giyindim. O transparanlığı önlemek için. Şimdi de makyajıma geçeyim diyorum. Çünkü saçlarım hala daha kurumadı. Makyaja geçeyim. Acaba ilk saçımı mı yapsam ya? Yok yok, ilk makyaj yapalım. Dediğim gibi primer'ımı sürdüm. Göz altlarıma da sürdüm. Burası emdi güzelce. Şimdi fondötenimizi sürmeye başlayabiliriz. Geçen makyajla tıpkısının aynısını yapacağım ten makyajı olarak. Ee, yine kontür, yine aynı şekilde fondöten karıştırma falan filan. O yüzden bu tarafı geçiyorum. Bu makyajı bir tık daha aslında bronz yapabiliriz. Çünkü dudağa kırmızı süreceğimiz için bir tık daha hani bronz bir makyaj olabilir diye düşünüyorum ben. Makyöz olarak, bir makyaj sanatçısı olarak. Ee, şimdi şöyle durayım. Bakın. Şuralarda kapatılması gereken yerler var mesela. Şurada yeni bir sivilcem var. Lanet olsun ki.
Fondötenimi sürdüm. Gözaltı şeyim, kapatıcım kaldı. Fondötenimi koyu sürmem iyi oldu. Çünkü böyle hem yaz hem elbiseme uyuma açısından iyi oldu. Elbisem hani böyle şey gibi, sanki plaja gitmişim gibi bir hani vibe veriyor. Ve böyle koyu koyu sanki hafif bir bronzlaşmışım gibi. Yani bronzum aslında şu an zaten bayağı bir. Ama o bronzluğum yavaş yavaş geçiyor. Şimdi onu bir tazelemiş gibi oldum. İyi oldu. Şimdi göz altlarıma tabii ki açık sürüyorum. Bu arada e, ben vazgeçtim. Yanaklarıma kontür yapacağım dedim ya. Burnuma da yapacağım. Burnuma da biraz bir kontür yapacağım. Burundaki kontür aşırı hızlı geçiyor benim ama bakalım. Bu arada bende makyaj sabitleyici yok. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Neyse, yüzüme dokunmamaya çalışırım. Şimdi ten ve dudağın önde olduğu bir makyaj yapacağım. Kontürümü alayım. Nars'ın şeyini kullanacağım. Bu sefer allık sürmeyeceğim. Geçen bir tık allık sürmüştüm biliyorsunuz ki. Bu sefer allık sürmeyeceğim. Bu sefer full şey süreceğim. Kontür. Kontürüm bitti. Bu arada Nars'ın şu şeyini mutlaka biliyorsunuzdur. Şöyle. Koptu, kırıldı zaten. E, aşırı overrated buluyorum ya. Ya aşırı overrated buluyorum. O kadar abartıldı ki hiçbir şey yok ya. Bakın hiçbir şey yok. Flormar'ın, Flormar'ın yalnız. <laughs> Flormar'ın o şeyi, kontür şeyi var bir tane. Palet mi deniyor ona? O çok çok daha güzel Nars'tan yani. Gerçekten aşırı overrated. Hiç beğenmiyorum. Bitsin diye kullanıyorum. Ee, neyse şimdi o zaman burun kontürüne geçelim. İnşallah becerebilirim. Amin. Şimdi ben şöyle şu dik olayı çok seviyorum. Şöyle burnu dik yapmayı. Kontür yaparken burnumu yamulttum yine. Ee, bakın şöyle yaptım. Şimdi bu tarafa sürdüm ya, görüyorsunuzdur koyuluğu. E, bunu benim dağıtmam lazım tabii ki de. Hani e, zamana bırakınca da kendi kendine geçiyor ama <laughs> o kadar da değil. Çünkü harbiden koyu şu an. E, bu tarafı böyle biraz hani yukarı kaldırıyor uzaktan bakınca. Bu tarafı da bakın şuraya uyguladım bir de. Şöyle burun inceltmek için. Bir de bu tarafı uyguladım. O da burun inceltmek için. Bir de şöyle şöyle yaptım. Böyle böyle. Burnumu daha hani küçük bir forma sokmak istedim. Bakın şöyle duruyor. Sanki böyle çok hokka gibi duruyor hatta. Şimdi buradan böyle bakınca hokka gibi bir burun görünüyor. Onun nedeni de şu olay işte, öne yapışım. Öne doğru yaptığım için sanki hokkaymış gibi burnum görünüyor. Burnum kötü değil aslında ama e, o, o kadar hokka da değil yani. Bunu niye buraya sürdüm bilmiyorum. Neyse. Bakayım başka ne kaldı. Bu arada saçımı düzleştirmekten vazgeçtim ben. Böyle sprey sıkacağım, arkaya atacağım. Bu kadar bitecek. Bu kadar. Makyajım bu kadar. Ha bir de şey, e, aydınlatıcımı süreyim. Ben bu Benefit'inkini kullanıyorum. Bakın şunu.
E, neden böyle oldu? Çünkü bu, bu çok kalitesiz bir şeymiş belli ki. E, Benefit yani. Yok abi, bir sürü marka var ya, acayip overrated. Çıktı böyle bildiğiniz çıktı, böyle mal gibi kullanmaya çalışıyorum. Şöyle bura, ohaları da <laughs> Ay Allah'ım ne yapıyorum. Buraları da aydınlatıcı süreceğiz. Geleceğimden parlak oldu. Ay tekrar merhaba. <laughs> Ay tipe bak. Çok fazla parlak görünüyor ama normalde bu kadar değil yani. Çünkü şuradan direkt ışık geliyor. O yüzden şu tarafım full parlak. E, bu arada bir tane blogger vardı. Ezgi Fındık. Ha, ona benzedim. Biraz Arabik gibi oldum. Arabik doğulu gibi hani olur ya böyle. E, ama beğendim kendimi. Çok kötü değil. E, bir de dediğim gibi aşırı makyajlı duruyorum ama düğün olduğu için bu kaldıracağını düşünüyorum. Saçımı düzleşmekten vazgeçtim bu arada dediğim gibi. Ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? Şimdi böyle geriye tarayacağım. Geriye tarayıp saç spreyi sıkacağım. Böyle arkada kalsın diye. E, bu arada aynı zamanda yağ da, yağlı bir görüntü elde etmek için, ıslak bir görüntü elde etmek için bir de yağ kullanacağım. E, şimdi şöyle bir tutayım en iyisi ben. Bakalım olacak mı? İnşallah olur. Çünkü hafif yine ıslak saçlarım nemli. Şöyle yapalım. Yani en kötü, bakın en kötü ihtimalle e, toka takacağım. Ki bunu hiç istemem. Ay, geçen kınada bir tane kız vardı. Kız kalktı bir anda. Biraz uzaklaştı iki metre kadar. Sonra böyle koltuk altına deodorant sıktı ve geri geldi ve <laughs> yani çok garip bir hareketti ya. İnsan tuvalette falan yapar böyle bir şey. Aşırı garip oldu yani. Neyse, sıkıyorum. Bir bakayım. Aa, iyi oldu ha. Vallahi iyi oldu. Şu yanları da toparlayayım, geliyorum. Şimdi şuralarımdan çıktığı için şuraya bir tane tel toka taktım. Şuraya. Çünkü şuralarından çıkıyordu. Buraya bir tane tel toka taktım. Şuraya da bir tane aynı şekilde buraya da bir tane tel toka taktım. Sonra bakın önümden buralarımdan da çıkıyor. Ee, sonuçta sadece spreyle olacak bir şey değil bu. O yüzden şu ön tarafa da bir tane tel toka takmak istiyorum. Ama böyle çok bastırmadan ki hani o kabarık görüntü verilebilsin diye. Şu açık alanı ben çok seviyorum. Açık olmasını alnımın. Ama bir daha bir bozup bir daha yapacağım. Çünkü e, içime sinmeyen bir şeyler var şu an. Şu ön tarafı dilediğim gibi kabarık olmadı. O, onu biraz daha kabarık yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Yani şöyle biraz daha hani kabarık olsun istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bakın şuralardan aslında keşke toka takmasam mesela. Ama şuralara takmak zorundayım. Çünkü buradan böyle çıkıyor. Buralara takmak durumundayım. Şuradan Bir tane koyacağım. Saçım ve makyajım tam olarak bitti. Saçımı ne yaptım? Yapılacak bir şey yoktu çünkü diğer türlü biraz dağınık duruyordu ve sonrasında bozulacakmış gibi bir hani vibe veriyordu. Abi bu inşaat sesi nereden çıkıyor ya? Bir saniye. Şimdi şöyle ne yaptım? Gösteriyorum. Buralarımı iyicene sabitledim ve şuraya ve buraya tel toka taktım. Bakın görünüyor. Ee, üstte de bir tane tel toka taktım ve tekrar sprey sıktım ki buraları iyicene böyle yapışık görünsün diye. Ee, böyle biraz şu tarafı kabarık istemişim ama olmuyor yani. Hakikaten dağınık duruyor. Beceremedim bu sefer. Neyse, e, böyle bir hani saç oldu. Şöyle göstereyim. İyi oldu bence. Şimdi küpelere sıra. Çünkü burada ben bu kıyafete biraz bir aksesuar eksikliği görüyorum. Bakın şu var. Bir de bu var. Şimdi bakın şunu bir takayım. Bu klipsi bu arada. Kulağı delik olmayanlar için. Bu normal. Ben sanki şunu daha çok beğendim. Bakayım. Bu galiba. Evet, bunu da takalım. Evet ya, bu daha iyi. Neyse takayım. Ellerimi falan bir şey takmayacağım. Bir tek bu. Buraya da bir şey takmayacağım. Bu saatimi çıkartacağım. Bu şekilde ayakkabımı göstereyim. Bu. Böyle bir ayakkabı giyineceğim. Şimdi şu küpeleri takıp geliyorum. Böyle oldu ama çok emin değilim ya. Sanki biraz şey mi durdum? Çok mu Hintli tarzı bir olay oldu bilemedim. Bunu da eve gittiğimde, daha doğrusu anneme gittiğimde anneme, annemin de fikrini alacağım. Çünkü sanki küpesiz veya hani basık küpeli bir tık daha iyi oluyor. Bilmiyorum artık hani hangisini seçtiğimi videonun sonundaki, daha doğrusu başındaki ana sayfadaki fotoğraflardan bakabilirsiniz. Gidiyorum bunları da giyip. Kınada ayağım vuruldu ayakkabı tarafından ve canım inanılmaz acıyor yani öyle böyle değil. Neyse fotoğraflardan görürsünüz. Buraya bir yere koyarım. Öpüyorum size. Hoşçakalın diliyorum. Takip etmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın diliyorum. Bay bay.